Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? jQuery'mizi test etmiştik. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu, kütüphaneye ekleyebildik mi, ekleyemedik mi diye test etmiştik. Bu dersimizde ise inline ve external denilen, yani kodları istersek böyle tek tek yazabiliriz ve hatta her kod bloğu için ayrı JavaScript sayfaları oluşturabiliriz. Yani bu hide fonksiyonu için aynı CSS'teki gibi bir external jQuery sayfası, JavaScript sayfası oluşturabiliriz. Nasıl yapacağız peki arkadaşlar? Şöyle yapalım hemen. File new diyelim. File new. Yeni bir tane sayfa boş şu an. Bunu herhangi bir şey yazıp öncelikle bir kaydedelim. JS diye. jQuery sayfama kaydedeceğim. Ne diyelim mesela? Gizle.js olsun adı. Gizle.js olacak adı. Nereye kaydettim? Benim dosyalarımın bulunduğu yer. Nerede dosyalarım bulunuyor? jQuery diye adlandırdım. Nerede klasörümde bulunuyor. Şimdi şöyle yapacağız. Yaptığımız şu işlemi, evet, hemen şuradan şöyle kopyaladım. Şu yukarıdaki kodu yapıştırdım. Şuradan jQuery denilen yeri hide, jQuery <laughs> hide diyeceğim. Baktığım zaman JS'nin içerisinde bir de hide olması lazım. Hide nereden çıktı? Gizle diye bir JS klasörüm olması lazım. Evet. Gizleyi şöyle içine atayım. Bakın dışarı kaydetmişim. Şöyle içerisine atacağım. İçerisine attım. Artık JS klasörünün içerisinde gizle.js'de bulunuyor arkadaşlar. Yani tabii ki siz bir önceki derste göremediniz bunu arkadaşlar. Şu sağ tarafı. Neyse, bu dersimizde görmüş oldunuz. Dikkatimden kaçtı o. Görmüş olduğunuz gibi karşıya attım arkadaşlar klasörlerimi. Bir önceki derste evet onu fark etmemiştim. Şöyle yapalım. Şöyle şunu aşağıya indireyim arkadaşlar. Şöyle aşağı indirdim. Evet. Evet, değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz diyor. Şimdi şöyle yapacağız. Hide değil, pardon arkadaşlar, İngilizce kullanıyorum. Gizle.js diyoruz. Klasörümüzün adı, kusura bakmayın. Şimdi bu yazdığımız kodu ne yapacağız? Aynısını kullanacağız. Aynısını siliyorum buradan. Burayı on click'i de siliyorum. On click özelliğini kullanmayacağız. Ne kullanacağız? Onun yerine ID vereceğiz. ID mesela paragraf diyelim. Paragraf. Paragraf. Paragraf adında bir ID verdik buna. Bu ID'ye göre JavaScript'i kullanacağız. Ne yapacağız burada? Öncelikle dolar işareti vereceğiz. Dolar işareti ve buraya this değil de bu sefer tek tırnaklar içerisinde paragraf ID'mizi yazacağız. Paragraf. Yani paragraf çağrıldığında söyleyeceğimiz bu fonksiyon çalışacak. Yani click diyoruz buraya. Click. Tıklandığında diyoruz ki click. Tıklandığında işte şu şu özel işlemi yap.
Hangi işlemi yapacak? Bir fonksiyon yaratmamız lazım bunun için. Function diyoruz. Function. Function dedikten sonra kuyruklu parantezimizi açıp kapatıyoruz ve aşağıdan devam edelim şöyle. Kuyruklu parantezimizi açıp kapattık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Basit yapacağımız şey şöyle, yine bir dolar işareti veriyoruz. Dolar işareti parantez içerisinde yine paragrafımız. Paragrafa tıklandığı anda tabii ki parametre ID olduğu için bunlar arkadaşlar şöyle CSS'teki gibi kare işareti koyuyoruz arkadaşlar. Kare işareti veyahut da nokta koyuyorduk hatırlıyorsunuz. Şöyle kare işareti değişkenimizin başına paragraf. Evet, paragraf nokta hide diyorum. Paragraf nokta hide özelliğini kullan. Gizle. Yani paragrafı gizle. Şimdi bunu ne yapmam lazım? Server'ıma atmam lazım. Şimdi JS klasörümü komple atıyorum yeniden. JS klasörümü attım. Üzerine yazıyor. Aynı şekilde de index.php'imde yaptığım değişikliği gösterebilmem için index.php'mi de atıyorum. Evet, index.php'mi de attım. Şimdi sayfamda bakalım arkadaşlar. Her şey çalışıyor mu? Yeniliyorum sayfamı. Evet. Öncelikle yazım geldi. Yazım geldikten sonra üzerine tıklıyorum. Evet, üzerine tıkladım. Herhangi bir şey olmadı. Demek ki bir yerde bir yanlışlık yaptık arkadaşlar. Hemen dönüp bakalım kodlarımıza. Şöyle şöyle hemen bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi gizle de function'ı şuraya da kapatmayı unutmuşuz. Function dedik. Parantezimi açıp kapatmamız lazım. Sanırım bir de şu yanlış yere kaydettik biz gizle CS'yi. Bakalım hemen şurada. Evet, görmüş olduğunuz gibi gizle CS'm benim burada. Sanırım diğer gizle CS'm boş. Bakalım, edit diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yanlış kaydetmişiz. Boş olanı atmışız. Hemen şunu kapatalım şuradan. Şunu sileyim şuradan. Sildim. Evet, şöyle asıl olanı şöyle içerisine atayım. Yanlış CS'yi attık arkadaşlar. İki defa kaydettik. Şöyle yeniledim. Evet, CS'm içerisinde şöyle CS klasörümü yeniden gönderiyorum. Arkadaşlar, index sayfamı da yeniden göndereyim. Evet, index sayfamı da yeniden gönderdim. Şimdi deneyelim bakalım, test edelim. Çalışacak mı? Evet, yeniliyorum. Evet, yeniledim. Evet. Tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık gizliyor arkadaşlar. Böylelikle neyi öğrenmiş olduk? JavaScript'i istersek şuraya hayır diyelim. İstersek ne yapabiliriz? Ekstra olarak kaydedebiliriz. Yani yeni bir sayfada JavaScript diyorum, jQuery'yi kullanabiliriz arkadaşlar. Tekrar açtığımda evet, bunu kodu zaten paylaşacağım. Bu dersimizde bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.